Sevgili Max, bana yazdığına çok sevindim. Sanırım ailem senden hoşlanmıyor. Bu yüzden artık mektuplarını 26 Leamington yolu, Waverly Tepesi'nde oturan komşum Len Hislop'a yolla. Bacakları olmayan yaşlı biridir. İkinci Dünya Savaşı'nda Japon askerleri tarafından piranaların üstünde bir kafese kapatılınca bacakları parçalanmış. Piranalar dişleri olan Japon balıklarıdır. Homofobi denilen bir hastalık yüzünden açık havadan korkuyor. Mektuplarını getirmem için bana haftalık 50 sent vermeye başladı. Parayı İskoçya'da bir kale satın almak ve Earl Grey adında bir adamla evlenmek için biriktiriyorum. Amerika'da nobletleri yayınlıyorlar mı? Benim en sevdiğim noblet süslü noblet. Herkesin arkadaşı olmak istiyor. Oğlanlarım bile. Mektubunda hiç arkadaşın olmadığını söylemişsin. Benim de hiç arkadaşım yok. Aa, oo. Dün okulda Bernie Clifford jambonlu sandviçime işedi ve doğum lekem yüzünden bana kaka suratlı dedi. Keşke onu yara bandı gibi söküp atabilsem. Ayrıca kıyafetimde düğme yok diye bana güldü. Düğmelerimi Ethel gagaladı ve annem de Sherry'i çok denediğinden iğne deliğinden ipliği geçiremeyince bunun yerine mandalları kullandı. Eve geldiğimde akşam yemeğine kadar gizli yerimde kaldım. Diğer çocuklar saçlarıma da gülüyor. Saçlarımı babam kesmek zorunda. Çünkü annem berberlerin saçları yorgan dolduran Çinlilere sattıklarını söylüyor. Öğretmenim Bayan Pendergast daha fazla gülümsemem gerektiğini söylüyor. Bunu anneme söyleyince o da yüzüme kocaman bir gülücük çizdi. Artık Bayan Pendergast'ın beni sevdiğini zannetmiyorum. Artık bitirsem iyi olur. Gözyaşlarım yazıları dağıtıyor.